Bullet Journal Metodu. Yazan Ryder Carroll. Seslendiren Funda Başak. İlk yudum. Bu kitapta neler var? Eğer size yapılacaklar listesi, dergi, takvim ve farkındalık aracı olarak da kullanılabilecek bir ajanda söyleseydik ne yapardınız? Gerçek olamayacak kadar güzel değil mi? Kemerlerinizi bağlayın çünkü böyle bir şey var. Buna Bullet Journal deniyor. Bu, deneyimlerinizi takip etmenin, görevleri organize etmenin ve bilgi depolamanın şaşırtıcı bir yolu. Ayrıca size hedefleri takip etmenin ve ilerlemenizi yansıtmanın bir yolunu sunarak hesap verebilir biri olmanıza yardımcı oluyor. Ryder Carroll'ın Bullet Journal metodu, devrim niteliğindeki üretkenlik aracını kolay ve herkese erişebilir yapıyor. Bu yöntemin size görevlerinize ve hedeflerinize daha önce hiç olmadığı kadar öncelik vermenize ve düzenlemenize olanak tanıyacağını fark edeceksiniz. Öyleyse hazır olun. Çünkü hayatınızı organize etme konusunda gerçekten heyecanlanmak üzeresiniz. Bu kitaptan şunları öğreneceksiniz. bir. Başlamak için yapılacaklar listenizi düzenleyin ve fikirlerinizi kağıda aktarın. iki. Hızlıca yazıp bitirmeyi öğrenerek günlüğünüzü önemli şeylerle doldurmaya başlayın. üç. Bullet Journal sizlere büyük resmi görmeyi aydan aya ve yıldan yıla uzayarak öğretir. Hadi bu fikirlere göz atalım. İkinci yudum. Başlamak için fikirlerinizi daraltın ve not defterinizi elinize alın. Yazmaya başlamadan önce düşüncelerinizi düzenlemek önemlidir. Bujo olarak da bilinen Bullet Journal, asla tekrar dönemeyeceğiniz rastgele fikirlerle dolu olmamalıdır. Bunun yerine size hayatınızdaki en önemli şeylere odaklanmaya yardımcı olacak bir araç olması gerekir. Bunu yapmak için zihinsel envanterinizle başlayın. Bir sayfa kağıt alın ve üç sütuna bölün. İlk sütunda şu anki işinizde ve yaşantınızda yaptığınız şeyleri listeleyin. Sonraki sütunda ne olmanız, ne yapıyor olmanız gerektiğini ve son sütundaysa ne yapmak istediğinizi listeleyin. Zihninizi boşaltana kadar da yazmaya devam edin. Ardından her bir satıra bakın ve kendinize sorun. Bu yazdıklarım benim için gerekli veya önemli mi? Eğer değilse üstünü çizin. Sonrasında günlüğünüze gerçekten yazmak istediğiniz şeyleri bulacaksınız. Bu sizin ilk bujo dersiniz. Dışarıda bıraktığınız şeyler içeriye koyduğunuz şey kadar önemlidir. Ardından bir not defteri ve yazacak bir kağıt alın. Bilgisayarda günlük tutmayı unutun çünkü internet dikkatinizi dağıtır ve siz günlüğünüze odaklanamazsınız.
Bujo dört bölüme ayrılmıştır. Dizin, günlük kayıt, aylık kayıt ve gelecek kayıt. Dizin günlüğünüzdeki her şeyin nerede olduğunu söyler ve asla herhangi bir fikrinizi veya randevunuzu unutmamanızı sağlar. Günlük kayıt, günün tüm düşüncelerini ve hatırlatıcılarını sakladığınız yerdir. Aylık kayıtsa yaşadığınız ayın bir özetidir. Neler yaptığınızı ve neler yapmanız gerektiğini görmenize yardımcı olur. Son olarak gelecek günlüğü bu ay yapamayacağınız ve gelecekte yapmak için planladığınız fikirlerinizi sakladığınız günlüktür. Bunlar bujonuzun temel koleksiyonlarıdır. Ancak isterseniz çekirdek koleksiyonlardan sonra kişiselleştirilmiş koleksiyonlar da ekleyebilirsiniz. Üçüncü yudum. Bujonuzun sayfalarını hızlı günlük kaydı yaparak en önemli şeylerle doldurun. Hangi koleksiyon için yazarsanız yazın, içerik üç bölümden oluşmalıdır. Görevler, olaylar ve notlar. Bunların her birinin kendi belirleyicisi vardır. Görevleriniz veya yapacaklarınız sağlam bir şekilde ifade edilmelidir. Birini yaptıktan sonra üzerine çarpı atın. O ay yapacaklarınızı yeniden planlamak için işareti sağa bakan bir oka dönüştürün. Bunları gelecekteki günlüğe taşımak için sola bakan bir ok kullanın. Aciliyeti göstermek içinse bir yıldız işareti ekleyin. Olaylar doldurulmamış bir madde işaretiyle gösterilir. Önemli olayları iyi ya da kötü olsa da tarafsız bir şekilde kaydedin. Çünkü onlar zaman içerisinde size temel alışkanlıkları ve eğilimleri anlamanızda yardımcı olacaklar. Notları bir tireyle işaretleyin. Dikkatinizi çeken her şey not edilmeli. Notlar günün görevlerini ve olaylarını detaylandırmak için çok kullanışlılar. Günlük kayıtlarınızda o güne uygun gördüğünüz şeyleri ve sayfa numarasını yazın. Bazı günlerde yazacak çok şeyiniz ya da daha az şeyiniz olacağından tüm sayfalara bir numara yazmanıza gerek yok. Aylık kayıtlarınızda çift sayfa ayırın. Sol tarafta takvim olmalı ve her güne özel, olay ve unutulması gereken notlarınızı yazmak için yer ayırın. Sağ tarafa ise ay boyunca yapmak istediğiniz önemli şeyleri listeleyin. Gelecekteki kayıtlarınızı ise isteklerinizi sıraya koyacağınız bir not olarak kullanın. Her ay onları gözden geçirerek önemli olanları bir sonraki aya aktarın. Dördüncü yudum. Görevleri taşımak, büyük resmi görmenize ve daha iyisi için değişmenize yardımcı olacak. Bujo tutmanın en iyi faydalarından biri, büyük resim üzerinde düşünmemize izin vermesi. Birçoğumuz yapılacaklar listesi yazmayı ve bunları yerine getirmeyi severiz. Çünkü bu tatmin edicidir. Fakat biz bunları yapınca büyük resmi gözden kaçırmak kaçınılmaz. Yansıma, aylık geçiş adı verilen şey sayesinde bujo sistemine yerleşmiştir. Bu, bir ay içinde yazdığınız her şeyi gözden geçirip değerlendirdiğiniz yerdir.
Bu şu şekilde çalışıyor. Yeni ay günlüğünüzü ayarlamak için mevcut koleksiyonlarınızın tümünü tarayın. Muhtemelen bitmemiş bazı görevlerle karşılaşacaksınız ki bu tamamen normal. O zaman kendinize bunun anlamlı mı veya hala önemli mi olduğunu sorun. Eğer artık gerekli değilse üzerini çizin ve devam edin. Yılın sonunda yıllık bir göç sizi bekliyor. Bunun için yeni bir not defterine ihtiyacınız olacak. Yıllık göç, son on iki ayı yansıtma, yani enerji ve zamanınızı neye harcadığınızı görme zamanıdır. Şimdi düşünmenin zamanı geldi. Eski günlüğünüzün görüntüsü, hayatınızın nasıl olmasını istediğinize kıyasla size ne sunuyor? Olmak istediğiniz kişiye sizi yaklaştırmayan şeyler için çok fazla zaman harcadığınızı fark ettiniz mi? Alışkanlıklar, görevler ve bu yıl yaşamak istediğiniz deneyimler hakkında bir düşünün. Hangisini geride bırakmak isterdiniz? Size hayatta anlam kazandıran şeyi keşfettiğinizde diğerlerini çöpe atabilirsiniz. Yakın zamanda istediğiniz hayatı yaratmaya imkanınız olacaktır. Son yudum. Bullet Journal'ı yıllardır duyuyoruz fakat şimdiye kadar hiç araştırmamıştık. Sonunda bunu kendimiz okuyup deneyimlediğimiz için çok memnunuz. Bu fikirlerden bazılarını hedef belirleme sistemimizde uygulamak için sabırsızlanıyoruz. Planlamayı ve liste yapmayı sevdiğimiz için çok heyecanlıyız. Herkesin bu sistemi üretkenliklerini artırmak için kullanabileceğinden eminiz.